Arkadaşlar bugün Darende'ye geldik. Günpınar Şelalesi ve Kanyonu'ndayız. Yokuş mevkindeyiz ve zirvedeyiz şu anda. Suyun geldiği noktaya doğru adım adım yürüyeceğiz. Ekibimiz şu anda hazırlıklarını tamamlıyor. Hava güzel. Aslında biraz serin ama dolu dolu yaşayacağımızı düşünüyorum. Hadi bizi izlemeye devam edin.
Günpınar Kanyonu iki kilometrelik bir kanyon. Sarp bir doğası var ama e, aynı zamanda keyif veren bir yolculuğu oluyor. Suyla birlikte biz de aşağı doğru akacağız. iki kilometreyi yaklaşık dört dört buçuk saatte aşacağız. Belki bunu uzatırız, kısaltırız. Bu sizin tamamen isteğinize bağlı. Daha çok yürürüz derseniz yolu uzatacağız. Göze kadar yürüyeceğiz biraz. Ve yaklaşık bir yarım saatlik bir yürüyüş olacak. Sonra da kahvaltı olacak. Yine orada devam ederiz. İstiyorsanız buradan böyle e, kanyonun kenarından başlayalım. Buyurun.
Günpınar Şelalesi'nin suyun kaynadığı göze geldik. Burada mola vereceğiz ve yemeğimizi yiyeceğiz. Kamp ateşimizi yakıyoruz. Biraz soğuk. Hem ısınacağız kamp ateşinde hem de yemeğimizi yiyerek enerji alacağız. İstersin.
Sonbaharın son günlerinde e, Günpınar Kanyonu'ndayız. Ömer ve arkadaşlarını bugün burada ağırlıyoruz. Tüm renklere hakim bir şekilde yeşilin, sarının, kırmızının her tonu. Su e, normal seviyesinden düşük ama Ne soğuk ne sıcak, harika bir kıvamda. Burası sonbaharda ziyaret edilmesi, görülmesi gereken, listenizin en başında olması gereken yerlerden bir tanesi. Mutlaka herkesin görmesi. Burada bütün dertlerinizi, bütün sıkıntılarınızı yüksekten yuvarlayıp Tohma suyuna karıştırıyorsunuz. Günpınar Şelalesi'nin suyuna karıştırıyorsunuz. O tatlı su sizin bütün sorun ve sıkıntılarınızı, streslerinizi alıyor.
Günpınar Kanyonu'ndayız ve Kasım ayında buz piyasaya giriyoruz. Muhteşem! Bu sabah T V dağlarda. Şu an ekibimiz mahsur kaldı ve ip geriliyor şu anda. Orada mahsur kalan arkadaşlar kurtarılacak. Tabi bu tarz gezilerde böyle aksiyon dolu anlar da yaşanabiliyor. Tabi kimsenin başına bir kaza gelmeden gezimizi tamamlamak istiyoruz. Gördüğünüz gibi kanyonun arasındayız şu anda.
Malatya'mızın bu güzel yerlerini keşfetmek, görmek herkese nasip olacak bir şey değil ama e, gerçekten doğanın içinde yaşamak, doğayla bütünleşmek inanılmaz zevkli. Ben de geçen seferki röportajınızda bir arkadaşınız bir şey söylemişti. Çok güzeldi. Çıkın çıkın gelin. <laughs> Harika, muhteşem.
Evet.
Doğadaysan özgürsün diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Parkurun zorlu kısımları da vardı tabii ki. Ee, yani buraya çok donanımlı gelmek lazım. Çok profesyonel değiliz ama e, doğada yaşamayı seven bir ekip olarak, doğanın içinde huzur bulan bir ekip olarak gerçekten çok mutluyum. Tek dezavantajımız şu oldu belki, hani sonbaharın güzelliğini yaşamak için biz sonbaharda yola çıktık. E, sulara girip çıkamadık tabii ki soğuk olduğu için ama ilkbaharda herhalde inanılmaz olur diye düşünüyorum.
Hı hı.
İlkbaharda buradayız, bekliyoruz herkesi. Doğadaysan özgürsün ve çıkın çıkın gelin.
Doğanın güzelliklerini görmek muhteşem bir şey. Sürekli hissetmek doğayı da muhteşem. Evde oturmaktansa e, mis gibi kekik kokularıyla, o kuşburnuları toplamakla geçti e, dağlarda bu yaz. Sürekli devamlılığının bu ekiple gelmesini diliyorum her daim. Hayat dağlarda.
Sonbaharın renklerini kısa bir süre içerisinde kaçırmak istemiyorsanız siz de Darende'ye mutlaka uğrayın. Günpınar Şelalesi'ni ziyaret edin. Arkadaşlarınızı, sevdiklerinizi, ailenizi alarak buraya gelin. Dönüş yoluna geçiyoruz arkadaşlar. Şimdi güzel bir dik bir yokuş çıkacağız. Şu an Berkcan'la beraberiz.
Ömer ile geziyorum da bugün Günpınar Şelale Kanyonu'ndayız.
Kanyonundayız.
Havanın soğuk olmasına nazaran suya girip çık- çıktık.
Evet.
Ee, şu an geçeceğimiz parkurda hafif yükseltilerin olduğu, yüzde on iki eğimin olduğu bir rampa.
Evet. Biraz zorlayacak bizi. Biraz terletecek.
Biraz zorlayacak, terletecek bizi.
Soğuk hava ama yine bir ter, ter atacağız.
Ama, ama yine de her, her şeye rağmen doğada olmak güzeldir.
Arkadaşlar Darende'ye gelip Günpınar Şelalesi'ne uğramadan olmaz. Gezimizin son etabındayız. Günpınar Şelalesi'ne geliyoruz şu anda. Ve burada gezimizi sonlandıracağız. Darende gerçekten dört mevsimin dördünde de ayrı bir güzel. El değmemiş coğrafyasıyla, ayak değmemiş topraklarıyla ve rengarenk ev sahipliği yaptığı doğal güzellikleriyle hepinizi büyüleyen bir yer. Kesinlikle görmenizi istiyorum. Darende'ye gelin arkadaşlar. Malatya Darende sizleri bekliyor. Bu hafta gezimizin sonuna geldik. Bir sonraki gezimizde yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın.